Merhaba arkadaşlar. Budama sonuçlarını paylaşmaya devam ediyorum. Bu dalımızda tepe vurumu yapmışız. Budama yapmışız. Üzerindeki fındıkları görüyoruz şimdi. Yere yakın mesafeden fındığımız var. Ve çotanaklarımız güçlü. Yeni filizlerimiz var. Önemli olan da o. Yeni filizlerin olması. İşte bakın yeni filiz, yeni filiz. Yeni filiz gelecek seneki fındık demek. İşte yine verimlerimiz. Budama sonucu artan verimlilik. Hem dallardaki zenginlik, filiz zenginliği, hem de fındık zenginliği. Sonra çok büyümemiş, uzamamış dallar. Güçlü ana gövde. Dalların çok uzamaması da önemli. Tabii ki. Ana gövdenin güçlü olması. Ve geçen yıl ben burada neredeyse sırada her dalı bağlamıştım yere yattığı için. Bu sene tek tük bir iki ince dal var. Dalların tümü kendini tartacak hale getirdi. Şurada levanten fındık. Yine budanmıştır muhakkak. Ve verimini görüyorsunuz. Üzerindeki fındıklar. Şurada rüzgar çarpmış herhalde bunu. Başka ne olabilir? Buraya bir fırtına girmiş. Domuz mu geldi, ne yaptı? Anlamadık. Bahçenin genelinde arkadaşlar elde ettiğimiz güzellikler, yeni filizlerimiz, geçen seneki filizlerdeki fındıklarımız ve boyu kısaltılmış, çok uzun olmayan dallarımız. Bitti mi? Bitmez arkadaşlar. Daha bunun budaması on iki yaşına kadar devam eder. Şekil budaması özellikle. Ondan sonra da devam eden süreçte ürün budamalarına devam ederiz. Yani bahçenin bakımı bitmez.
Hayır, hiçbir meyvenin bakımı bitmez. Sade fındık değil. Biz fındık hakkında bilgi sahibi olmadığımız için bildiklerimizi yeterli zannettik. Fındıkla ilgili kendimizi geliştirmedik. Bunun sonucunda da Türkiye genelinde verimlilikte geri gidiş oldu. Bizim Karadeniz bölgesinde öyle oldu. İşte bak şurada verimlilik. Hafif uçlarda yanma olmaya başlamış. Bu sene fındık geç döküm yaptı. Yani geç meyve tutumu oldu. Mayıs son haftası neredeyse. O yüzden de bu benim için çok da sürpriz değil. Geç kaldı fındık yani. Geç kalmanın sonucunda da meyve küçüklüğü, meyve yanıklığı, meyve dökülmesi. Bütün bunların hepsi olasıdır. Olmayabilir de. Olursa da şaşırmam. Genel olarak iyi diyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü yokluğunu da gördük biz bunun. Hiç olmadığı, fındığın hiç olmadığı, dallarımızın tamamen boş olduğu yıllarımız da vardı. Ben budamaya başlayınca dallar kendine geldi ve orta seviyede fındık vermeye başladı. Hiç yoktan iyidir dedik. Bundan daha fındığın çok olduğu zamanları da gördük. O ayrı şey ama ben fındığın çokluğunun peşinde değilim. Fındığın çokluğu o biraz da mevsimin düzgün gitmesine bağlı. Benim istediğim şey dalın geneline yayılmış olan fındık doğumu ve bol miktarda yeni filizi olan dallar elde edebilmek. Hepimize bol ürünler.